Geldiğimde şunu düşündüm. Ya neden Crivelli'yi dışarıda bırakmış Okan Hoca diye. Sonra Okan Hoca maç toplantısında Crivelli'yi solda oynatmak istediğini ama oyuncunun çok da istekli olmadığını, o yüzden böyle bir şey, böyle bir dizaynla, böyle bir kadroyla çıktığını söyledi. Şimdi devamlı oynadığından vazgeçmiş oluyorsun o zaman. Berkay Demba Ba arkası. Biraz şunu da düşündüm. Belki bizlere, belki kamuoyuna Okan Hoca bu şekilde söylemiş olabilir ama acaba Galatasaray'ın geçen hafta Gaziantep maçındaki görüntüsü, o orta sahadaki iştahı, arzusu ve muhteşem temposunu, orta sahada bir oyuncu fazla durursam Taylan'ı orada tek yakalayabilir miyim? O yüzden öndeki bir oyuncudan feragat edeyim. Berkay'la, İrfan'la, Mahmut'la orayı daha güçlü kılar mıyım diye düşündüm Okan Hoca'yı. O Crivelli'nin kenarda oynamamak istemesine bağladı. Peki bu kadro çıktıktan sonra Galatasaray'ın nasıl dezavantajı, Başakşehir buradan nasıl bir avantaj sağlayabilir? Galatasaray geçen haftaki görüntüsünü aynı şekilde kalabalık orta sahaya sunabilir mi diye düşündüm. Gerçekten olağanüstü bir 45 dakika daha oynadılar. Geçen hafta da aynı ifadeyi kullanmıştım. İlk 45 dakika için. Bu akşam da ligin en fazla topa sahip olan, topun arkasından koşmayı çok sevmeyen, topu rakibe bırakmayan, iyi pas trafiğini kuran ve rakibin 3. bölgesinde, rakibin 1. bölgesinde, kendi 3. bölgesinde oynama alışkanlığını edinmiş Başakşehir'e karşı topa sahip oldular, kalitelerini ortaya koydular, pozisyonlar buldular, oyunun temposunu, pas trafiğini istedikleri gibi ayarladılar. Ve olağanüstü bir 45 dakika geçirdiğini söyleyelim. Ayhan Hocam doğru söylüyor. İkinci yarıyı da iki ayrı periyotta değerlendirmemiz lazım. İkinciyi bulduktan sonra ekonomik oyunla skoru koruma arasında ince bir çizgi var. Galatasaray biraz bitireyim maçı topa sahip olarak koruyarak, skoru koruyarak bitireyime döndü. O dakikalarda da Başakşehir'in oyunu hem değişikliklerle rakip sahaya yıktığını ve birkaç pozisyonda ürettiğini söylememiz lazım. Şurası bir gerçek. Lige en iyi başlayan takım hüviyetinde Galatasaray. Yani daha